Beni yanlış anladın. Bundan dolayı kalbim kırıldı. Durumu sana şöyle özetleyeyim. Yani anladığın anladığım şey şu. Bu algı meselesini asla senin üstüne yıkmak ya da asla seni suçlamak istemedim. Orada anlatmaya çalıştığım şey şuydu aslında. Dediğim gibi asla kötü niyetli, bilinçli ve asla isteyerek bunu yapmadım. Sadece bu süreçteki bazı söylem ve eylemlerin bu algının temelini oluşturmasını ve ardından çevresel faktörler ve diğer manipülasyonlardan dolayı iyice içime kapanıp bunu kendimi kabul ettirdim. Bu sebepten dolayı da bazı noktalarda kendim olmaktan da zorlandım ve kendimi ifade etmekte de zorlandım. Aslında anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ama orada asla ve asla şunu demek istemedim. Bu algıyı sen yarattın benim üstüme demek istemedim. Sadece dediğim gibi bu süreçteki bazı söylem ve eylemlerden kaynaklı olan bir durum.
Sen geçenlerde bir çiçek daha sipariş etmişsin.
Hı hı.
İlayda'ya mıydı?
Vermeyecek.
Bu çiçek İlayda'ya mıydı?
Hı? Vermeyecektim çiçeği.
Ama ona niyetli.
Hı?
Ona niyetlendi.
Çiçeği eve, eve götürmeyi planladım. Anneme verecektim çiçeği.
Ona niyetli sipariş ettin ama değil mi?
Öncelikle ona niyetli sipariş verdim ve sonrasında çiçeği vermekten vazgeçtim.
Tamam.
Ve sonra eve götürüp anneme verecektim çiçeği. Ve sonrasında da şu an bugün aklıma şu geldi.
Bu çiçek o çiçek mi?
Benim için dün kalbinin kırıldığını fark ettim. Ve çiçeği eve anneme götürmektense dedim ki bana kalbi kırık olan bir kadın var dedim.
Çiçek için çok teşekkür ederim ama bu daha çok kalp kırıcı.
Bir şey söyleyeceğim. Çiçeği alırken ki amacım o değildi. Ne, yalan mı söylememi istersin? Bir şey konuşuyorum.
Yok. Hayır.
Gerçekten mi?
İlayda. İlayda. Mert bu çiçeği sana niyetle almıştı.
Ya.
İki gün önce falan sipariş ettiği çiçek. Haberin olsun.
Ben bunu kabul edemem zaten.
Ne?
Etme aşkım, kalsın orada ama bende de kalacak değil.
Nereden biliyorsun?
Ben Mert'in çiçek sipariş ettiğini duydum. Ee, İlayda ile Kırmızı Oda'ya çıktığı gün akşamında duydum Mert'in sipariş ettiğini.
Ha.
İlayda'ya vermedi mi çiçek?
İlayda'ya vermemiş.
Evet, İlayda'ya vermiş.
Şimdi de annesine götürmeyi düşünüyormuş.
evet.
Benim de kalbimi kırdığını duyunca İlayda'ya aldığı çiçeği bana vermeyi düşünmüş beyefendi.
İlayda Murat'tan daha önce davrandığı için mi vermemiş acaba?
Ben de başkalarına- Yok, ben de başkalarına alınan çiçeği alacak bir kadın değilim.
Yani gerçekten ama bana aldığı çiçeği ona getirip vermesi de çok çirkin bir hareket oldu.
Hayır, bunu böyle yaptıysan niye söylüyorsun Yeliz'e ya?
Yani.
Ya ben sordum. Sen geçenlerde bir çiçek sipariş etmiştin dedim. Evet dedi. İlayda'ya mı sipariş etmiştin dedim. İlayda'ya niyetlenerek mi dedim. Evet dedi.
Şimdi şöyle bir durum var.
Öncelikle evet çiçeği aldım. Fakat sana çiçeği vermekten vazgeçmiştim. Ve sonrasında bu çiçeği eve götürüp anneme verecektim. Ve sonrasında dün içinde kalbim kırıldığı için
Annene verseydin Mert. Ya da al götür annene ver. Benden de çok
Annesine bile
bak
selam söyle.
vermesin ya. Niye o?
Annenin ellerinden öpüyorum. Çok tatlı bir kadın. Çok selam söyle. Ama o çiçeği ben almam.
Sen kim almıştın? Yani.
tamam.
Tamam. Zaten hep böyle tamam.
Ama Mert.
Ne şu an neden mi bekliyorsun ki mesela? Yani çiçeği almam.
Senden hiçbir şey beklemiyorum ki. Senden çiçek de beklemiyordum. İlayda'ya niyetlenip aldığın çiçeği bana getirmek ne kadar büyük saygısızlık biliyor musun sen?
Bu gerçekten Mert olmadı.
Ben Murat'a...
Mert harbiden
Mert yani bu hiç
Aa,
Bunu
çok büyük haklı.
olmadı.
Oğuzhan bile yapmaz.
Kusura bakma yani. Berke bile seni savunamayacak durumda şu an.
sen bu arada çiçeği senin kafanda parçalamıyorum.
Kanka
Bunu bu şekilde düşünmemiştim.
Aa.
Ne? Ne?
Gerçekten bunu bu şekilde düşünmemiştim.
Mert nasıl düşünmez?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben iki üç dakika kanka.
Ya Mert bilerek mi bu kadar saf davranıyor?
Bir hiçbir şey demiyorum. Ben seni nasıl savunabilirim bir onu düşüneyim kanka.
Ben anlamadım.
<laughs> Yani hemen cevap vereyim de ona bir iki üç dakikaya ihtiyacım var.
Bize müsaade et kanka biraz.
Şu an seni savunmak için.
Bir düşünelim bir biz.
Bir iki üç gün de verebiliriz belki istersen.
Yok iki üç dakika yeter bana.
Zamanın yetmeyebilir.
Tamam, şu an hata yaptığımı fark ettim arkadaşlar.
Normal.
Ama bunu bu şekilde düşünmemiştim gerçekten.
Ay.
En azından
Kanka.
Ya Yeliz, Yeliz
yalan söylemedin.
Ya, evet
Ne hayır, yalan
açısından çok
ya.
söylemem.
kırıcı bir hareket.
En azından.
Evet ya. Helal olsun ya.
Senin açından çok kırıcı bir
En azından yalan söylemedi.
Evet, yalan söylemedi en azından.
hareket yani.
Yani.
Tamam, galiba bir özür daha gelmesi lazım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senden özür bekleyen yok ki.
Bak hayır, bunu sana şu an mesela bak bir şey söyleyeceğim.
Senden özür bekleyen yok ki.
Bunu düşüncesizlik etmişim.
Çiçek bekleyen de yoktu. Yo düşün. Zaten düşünmüyordum ki.
Gitmesin diye resmen.
Bak hayır.
Yalan mı söyleseydin?
Kırıldığını düşündüğüm için ve kırıldığın için sana bir çiçek vermek istedim.
Kime niyet, kime kısmet oldu ya.
Ve şu an böyle bir zamanım zaten yoktu.
Mert vallahi bak kırmızı kart sarı kart muhabbeti olmasa sana bir girişirim. Bak sana bir girişirim.
Oğlum.
Gerçekten girişirim. Soruyorum da insanlara erkeğe vurursam diskalifiye olur muyum diye sordum.
Aklından geçmiş.
Saldıracağım sana biraz daha ilerlersen. Kırmızı kart da umurumda olmayacak. Had safhada buralarda öfkem burayı da geçti. Üstüne bunu getir. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bak inan bunu düşüncesizlik yapmış.
Ben hayatım boyunca hiçbir adamdan bu kadar büyük bir saygısızlık görmedim.
Tamam, bunu böyle düşünmemiştim ben.
Bu bugünün var ya en büyük
Bunu bilerek yapmadım şu anda.
Benim bir çiçeğe
gafı oldu ya.
Bunu bu şekilde düşünmedim.
ihtiyacım yok. Kendi ayımı bile kendim getiriyorum.
Bir de haksız yorum yapıyorsun diyorlar ya. Al işte bak ne
Bak bunu bu şekilde düşünmedim.
Maalesef. E düşünseydin Mert, bana ne?
kadar doğru yorum yapıyorum.
E tamam, yanlışlıkla yapmış olduğum bir durum.
Açıklaman düşünmedim. Bana ne ya?
Bak yanlışlıkla yapmış olduğum bir durum diyorum.
Tamam neyin açıklamasını yapıyorsun daha bana?
Tamam, neden bağırıyorsun şu anda?
Sıvıyorsun çünkü.
Yanlışlıkla yapmış olduğum bir şey diyorum sana.
Aa, konuşmak istemiyorum.
Bunu bu şekilde düşünmemiştim.
Ne yapayım? Ne yapabilirim? Düşünmediysen ne yapayım? Ne yapayım ya?
Affedersin diyorum, bunu senin bu şekilde kırabileceğini düşünmedim.
Aa, kırıldığım için,
Ya Mert nasıl
Vallahi düşünmedim, aklımda bir şey geçmedi benim.
Mert, sinirlendiğim için çok özür dilerim. Kırıldığım için çok özür dilerim. Başkasına niyetle aldığın çiçeği kabul etmediğim için de çok özür dilerim. Oldu mu? Tamam.
Oldu.
Oldu dedi.
Hoş değil gerçekten.
Amcaoğlu.
Oldu diyor.
Kanka neresinden tutsak yani
Tutamıyorum.
Yok hayır, şu an zaten
tutamıyoruz yani, anladın
Tutamıyorum.
gerçek bir şey değil.
mı?
Çok özür dilerim.
on kere on beş kere aldatıldığım ilişkilerim oldu. Ben bu kadar büyük saygısızlık görmedim.
Peki bir şey soracağım. Şunu şöyle bir şey sorabilir miyim? Sizce gerçekten bunu bu şekilde düşünerek mi yaptım?
Ya böyle...
Düşün.
Bak gerçekten bunu bu şekilde düşünerek mi yaptım?
bak, Çocuk
Bunu düşünmen lazım.
Bak fark etmeden,
evet.
Mantıken,
bak fark etmedim. Bunu bu şekilde düşünmedim.
İlayda'ya niyetlenerek aldığın çiçeği bana layık görüyorsan Ben zaten senin gözünde yokum demek.
tamam. bak, Düşünmedim diyorum. Bunu bu şekilde düşünmedim zaten.
Bana ne? Açıklamam Bu değil. Bu kelimeyi kullanıp durma beni yükseltme.
tamam, bunu bu şekilde Düşünmedim.
Tamam beni yükseltme, aynı kelimeyi kullanma.
tamam.
Düşünseydin bana ne ya?
E, tamam ben de diyorum ki evet hatalıyım. Bunun bu şekilde olacağını düşünmedim diyorum.
tamam Tamam ee, kapat konuyu Mert, niye uzatıyorsun?
E, tamam.
Aa! Sonra ben niye yükseliyorum? Dalga geçiyor çünkü. Başka bir kelime var. Söyleyemem. Ama Ama
Allah mı?
geçiyor.
Ne Ki ben öyle.
Duydun mu Mert?
Ben sana dedim ya benim bundan niye haberim yoktu diye.
bana Getirdi.
Söyleyeydin keşke.
Sen çünkü aklında öyle bir şey mi vardı?
Ya oğlum çok da tatlısın hareketlere bak.
Aklımda böyle bir şey yoktu ki.
Cesaret, biraz cesaretli olsaydın Murat'tan önce verseydin çiçeği o zaman. Sonra kalana...
Canım zaten Murat çiçeği Murat'a
İşte bak, bu ne biliyor musun? Beyza'nın lafına geliyor. Bana da bu kaldı. Evde kim var bekar başka? Hasret'le ben.
Sonuç olarak...
Hasret'e yürüyecek hali yok. Kime yap kime şey
bir şey, söyleyeceğim. Ben sana bu çiçeği yürümek için getirmedim bu arada.
Üf,
Kalbini kırdığım için sana bu çiçeği getirdim.
Onu söyledi.
Getirdiğinle gram ilgilenmiyorum çünkü getirdiğin çiçeğin zaten niyeti ben değildim.
Ya affedersin, affedersin.
Önemli olan çiçek getirmek değil, beni düşünerek bir şeyler yapmış olman.
Bunu düşünmeden hareket ettim çünkü çok ani gelişen bir durumdu.
Umurumda değil.
Affedersin.
Kim söyledi Mert mi söyledi, sen mi anladın?
bunu?
Ben bak ben duymuştum Mert'in çiçek sipariş ettiğini.
Her şeyi de duyuyor.
Ben Mert çiçeği sipariş etti dedim ki bu İlayda'ya teslim etmedi çiçeği. Belli dedim, çiçek kuliste kaldı, bu vermedi.
Mesela erkekler çok bağıran